Selamlar arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonları. Canlı yayınımızda tekrar birlikteyiz. Borsa kanalımdan, Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımdan herkese selamlar, sevgiler olsun inşallah. Borsamızdan tabii ki yani yeni borsacılar, yeni yatırımcılar illaki ve illaki borsadan bir tedirginlik duyanlar var ama kesinlikle bu tür tedirginlikleri, hani zararda dahi olsanız elinizdeki hisseleri zararına satmadığınız müddetçe zararda olmazsınız. Bu yüzden hani elinizdeki hisseleri satmayıp da ben zarardayım gibi korkular sizleri borsadan soğutmasın. Borsada güzel dönemler gelecek, yaklaşacak arkadaşlar. Hedefimiz 10 binler diyoruz. Tabii ki borsa şöyle bir durum var. Borsada daha önce yatırım yapmayan acemi olanlar borsada sürekli yükselecek gibi bir algı içerisinde oldukları için borsa gerilemeye başladı mıydı? Veyahut da bu yükselişlerden biraz bir düzeltmeler, biraz bir silkelenmeler oldu muydu? Veya herhangi bir savaş, herhangi bir devlet içerisinde bir olay oldu muydu? Paniklemeler, satışlar, korkular her zaman oluyor. Sakın kesinlikle bu durumlarda elinizdeki hisseleri zararına satmayın. Bakın biz her hafta WhatsApp grubunda olsun, canlı yayında olsun yine hala yükselecek hisseler bulmaya devam ediyoruz. Buluyoruz. Bakın Arena yükseldi. Ülker hakeza öyle. Penta dün pazartesi vermiştik, yükseldi. Ülker yükselecek, gıda hisseleri yükselecek, çimento hisseleri, Çimsa demiştik, yükseldi. Öyledir demiştik, aldı başını yürüdü. Yaprak hissesi hakeza öyle. Link öyle. Yani her zaman borsa inişlerde de olsa her zaman yükselecek hisseler, kazanacak hisseler mevcuttur. Biz de sizlere elimizden geldiği müddetçe bunları vermeye çalışıyoruz. Tabii ki canlı yayınımızda her ne kadar kısa vadeli hisseleri vermesek de WhatsApp grubumda bakın açıklamalar kısmına WhatsApp numaram mevcut. Oradan iletişime geçip hem elinizdeki portföyü analiz edelim, WhatsApp grubuna üye olursanız hem de hafta içi her sabah hisselerimizde faydalanabilirsiniz. Sizlere elimizden geldiği kadar bu dönemler içerisinde yardımcı olmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı pazarlar. WhatsApp grubuna üye olmak isteyenler açıklamalar kısmında.